M sesi kelime okuma çalışması. Mo, r, mor, mor. Mu, m, mum, mum. Ku, m, kum, kum. Lo, kum, lokum, lokum. Ki, m, kim, kim, lik, kimlik, kimlik. Mi, nik, minik, minik. Ka, lem, kalem, kalem. Ki, lim, kilim, kilim. Met, re, metre, metre. Met, ro, metro, metro. Elma, elma, elma. Lokma, lokma, lokma. Ma, ket, maket, maket. Market, market, market. Ma, rul, marul, marul. Li, mon, limon, limon.
Keman, keman, keman. Orman, orman, orman. Ra, kam, rakam, rakam. Ar, mut, armut, armut. Ek, mek, ekmek. Ke, mik, kemik, kemik. Ke, mer, kemer, kemer. Ta, kım, takım, takım. Ta, rım, tarım, tarım. Tır, mık, tırmık, tırmık. Mi, mar, mimar, mimar. Mar, tı, martı, martı. Man, tı, mantı, mantı. Kalemlik, kalemlik, kalemlik. Ma, kar, na, makarna, makarna. Kamera, kamera, kamera.
Li, mo, na, ta, limonata, limonata. U, mut, umut, umut. Em, re, Emre, Emre. Ek, rem, Ekrem, Ekrem. Ke, rem, Kerem, Kerem. M, T, Mete, Mete. Kemal, Kemal, Kemal. Mi, ne, Mine, Mine. Murat, Murat, Murat. Meltem, Meltem, Meltem. E, Mi, Ne, Emine. Metin, Metin, Metin. Kamil, Kamil, Kamil. Melek, Melek, Melek. E, Mel, Emel, Emel. Temel, Temel, Temel. Melike, Melike, Melike. Mert, Mert.